Merhaba arkadaşlar. Bugün üç adet Modern Horizons iki Booster açacağız. Bu yeni modern seti bayağı güzel. Ha, geçen sefer yüzmüştü bizi ama bakalım. Geçen sefer iki açtık. Bugün üç açacağız. Umarım bugün güzel kartlar çıkar. Şöyle bir fetch çıksa sevineceğiz ya. Hadi bakalım. Yine güzel rare uncommon'ları söyleyeceğim. Common'ları falan geçelim. Draft'ı iyi. Draft'ı iyi kartlar. Fena değil. Ama yalnız draft booster olarak bayağı güzel geldi ya. Bayağı güzel. Şu falan hepsi, bunların hepsi iyi. Bu. Ama dediğim gibi draft'ı iyi ya. Kötü bir uncommon. Kötü bir uncommon ve yine bir suspend. Yine bir suspend. Hmm. Kötü bir booster efendim. Horizons'tan bizim şansımız kötü galiba ya. Bunu fark ettim. Hadi ikinci booster açalım. Umarım daha iyi gelir. Bir adet common. Şurada ışık yansıyor sanki. Hmm, evet, daha kötü bir common. Bu, bu kart fena değil. Bu kart bazı formatlarda oynanabiliyor. Niye? Normal dört mana beş vuruyor. Creature'da da Planeswalker'a. Ama kendi turunda mana cost yerine land sacrifice ediyorsun. Yani sıfır mana oynayabiliyorsun. O yüzden iyi. Bir kart eğer sıfır mana oynanıyorsa her zaman iyidir. İsterse çok güçlü olsun. Belli başlı artifact kartı dışında. Bu artifact landler fena değil. Bunlar indestructible. Dual landler. Hmm. Hmm. Ha, bu hafta bayağı iyi ya. Hadi bakalım. Screw up. Çok kötü. Sincaplı artı vereceğim.
Hmm, bir tane suspend kart. Bu ama kötü olan sanırım ya. Gerçi o enchantment kartı Graveyard'dan Battlefield'e gir- girmesi iyi olabilir ya. Şu an bir para değeri yok ama kart bence güzelmiş ya. Goblin Token. Bu kadar. Yine kötü bir booster açtık. Ve umudumuz son booster. Bu booster'ı da böyle açarsak bir daha Horizons açmam. Çünkü Horizons açtım, hiç booster mutlu etmedi beni ya. Ya bu seferki booster'ımız geçen seferkinden de kötü. Geçen sefer açtığımda yine altı yedi dolarlık falan bir kart vardı. Common'lar. Bu kart oynanıyormuş sanırım. Discard the card, draw a card. Kim ona? Instant. Okey ama rebound var. Bir daha yapıyorsun yani. iki mana, iki discard, iki şey. Güzel olabilir. Uncommon. Bu fena değil. Hadi bakalım. Artık buradan da fetch çıkmadıysa bittik ya. Hadi abi Bianca'nın da. Şimdi bakalım, bir kartım var. Hmm. Mythic ama oynanıyor mu bu? Ne yapıyormuş? beş mana üç iki Flash Lifelink. Oyuna geldiği zaman bir yaratığı exile yapıyor. Rakip de onun kadar life alıyor. Evoke var. Yani bir elinden beyaz kart discard ediyorsun. Bunu bedava oynuyorsun ya. Ama yaratık tur sonu ölüyor sanırım. Yani sadece ability'sini kullanıyorsun. Bu fena olmayabilir ama ya yine yani paket için çok kötü. Kötü bir paket. Yani kötü üç paket açtık yine. Maalesef. Daha henüz hiç açamadım ya. Son Mystery Booster'larını şey son Horizons Booster'larını açamadık. Kısacası üzdü. Neyse.
Set güzel ama. Set iyi. Tavsiye ederim. Bizim kadar şanssız olmazsınız, tavsiye ederim. Aa, güzel modern kartlar. Mesela şu bile iyi aslında. Ama dediğim gibi yani o kadar güçlü kartlar var ki. Başka bir set olsa belki bunu sevinecektim ama bu sette sevinemiyorsun. Neyse. Bugünlük paket açma yayınımız burada sona erdi efendim. Keyif alan varsa videodan takip edebilirsiniz. Burada tekrar yapacağız. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere. Herkese iyi günler efendim.